Kıymeti vardı. Çünkü yok. Yani dilin belirsizliği üzerine Türkçe'de yapılmış tek metindir. Öncesi yok, sonrası yok. Şimdi dönüp baktığımda mesela bir sosyoloğun metaforlarla ilgilenmemesi, metaforlarla ya da dilin belirsizliğiyle ilgilenmemesi bana çok tuhaf geliyor. Ve ben hayatım boyunca, yani şu ana kadar hiçbir zaman sosyolog muamelesi görmedim meslektaşlarımdan. Çünkü onlara göre artistik ve edebi bir konuyla uğraşmaktayım. Oysa metaforlar çok hayati şeylerdir. Yani e, metaforlarınız hakikatlerinizdir. Sizin metaforik tercihleriniz, yani mesela hayatı algılarken kullandığınız metaforik tercihleriniz sizin esasında karakterinizi ve tarzınızı gösterir. Yani Lakoff'la Johnson'ın e, Metaforlar kitabını çevirdiğimde mesela o kitabın iki bin üç son sözünde e, bir örnek verir. Benim öğrencilerim hep onu severler. E, Lakoff'la Johnson şöyle der mesela: metaforlar hayatidir. Neden hayatidir? Çünkü e, metaforik tercihler, yani metaforik kabulleriniz birbirinden farklıysa hayat gümler. Örnek, bir evli çift düşünün diyor. Taraflar aynı metaforlara sahip değillerse şansları yoktur. Şöyle düşünün. Evlilik bir sanat eseridir. Yani evlilik tarafların müşterek eylemleriyle icra edilen bir sanat eseridir metaforuna sahipsiniz. Ama muhatabınız mesela evlilik bir muhasebe defteridir. Artıları ve eksileri vardır. Bu evliliğin gümleyeceği bellidir. Bu kadar hayati bir şeydir. Ve metaforları anlamak şundan önemlidir. Çünkü dil metaforlar üzerinden işler. Neden? Dili bizim için problematik kılan şey şu. Dil gerçekliği, dış dünyayı, hayatı bize gösterirken göstermez. Yani bizim için dünyayı açık hale getirir ama bunu yaparken dünyanın üstünü de örter. Zaten belirsiz kelimesi buradan önemli. Yani belirsiz kelimesiyle kastettiğim şey, belirsizliği kullanırken de hep şey anlaşılıyor. Kaostan bahsettiğim zannediliyor. Belirsizlik kaos değildir. Yani kaos vardır, bir de kozmos vardır. Kozmos düzendir. Kaotik de kargaşa diyebilirsiniz. Belirsizlik kargaşa değildir. Belirsizlik bana göre kaozmostur. Yani hem kaos hem kozmossa bir şey belirsizdir. Kastettiğim şeyi daha da açayım. Özdeşlik ilkesi mantıkta bize şunu söyler. Bir şey A'dır, A değilse B'dir. A'sa A'dır, A değilse B'dir. Oysa e, belirsizlik dediğimiz şey aporio ya da Derrida'nın farmakon dediği şey bir şeyin hem A hem B olmasıdır. İşler burada karışır. Modern bilimin ihtiyaç duyduğu şey ya ya da mantığıdır. Newton, Newton fiziği bunun üzerine kuruluydu. Ya ya da mantığı. Bir şey ya A'dır ya B'dir. Oysa kuantum fiziğinin de gösterdiği gibi ve dilin işleyişi de böyledir. Bir şey dilde hem A hem B olabilir. İşte metaforlar bunlardır. Ne yapar metaforlar? Ee, Lakoff'la Johnson'ın kitabında güzel bir kategorize vardır. Yani güzel bir kategorik ayrım yapıyor. Şimdi bir temel metaforik ifadeler vardır. Bir de onların linguistik kullanımları vardır. Nedir o? Mesela Tartışmak, savaşmaktır. Bu temel metaforu aldığınız zaman bunun linguistik kullanımları vardır. Nedir o? İşte onun tezine saldırdım. İşte onun tezini yerle bir ettim. Onu eleştirdiğimde bombardımana tuttum. Bunlar o temel metaforun linguistik kullanımlarıdır. Şimdi bu tartışma kavramının bize bir boyutunu gösterir. Ne? Savaşma boyutu. Yani e, işte herhangi bir akademik tartışmanın içine girmiş herkes bilir. Buna benzer metaforları kullanırsınız. Ama tartışmanın bir boyutudur bu. Mesela başka tartışma metaforları da kullanabilirsiniz. Mesela tartışma binadır. Mesela ne demek bu? İşte tezimin temelleri. Tezimi işte şunun üzerine inşa ettim. İşte onun tezinin temellerini yıktım. Tezine temelden saldırdım. İşte tezinin sağlam bir kalesi var vesaire. Burada da şeyi gösterir size. Binayla, inşayla ilgili boyutunu gösterir. Şimdi metaforlara neden ihtiyaç duyuyoruz esasında? Çünkü hayat çok boyutlu bir şey. Hayat çok boyutlu olduğu için bu hayatın çok boyutluluğunu tekil kelimelerle tüketmeniz mümkün değil. Bunu ancak çoğul ifadelerle tüketebilirsiniz. Metafor dediğiniz şey de budur zaten. Bir kelimenin içerisine en az iki, yani ikiden fazla anlamın sıkıştırılmasıdır. Hatta Borges'i hatırlayın. Metafor kelimesinin kendisi bir metafordur esasında. Yani iki kelimeden mürekkeptir. Birisi Grekçe'de meta, meta işte o metafizikteki gibi öte demek. Phrein de taşımak, nakletmek demek. Yani anlamı öteye taşımak, başka bir yere nakletmek. Bunun kendisi zaten bir metafor. Dilde esasında bütün adlandırmalar metaforik adlandırmadır. Yani biz farkında bile olmayız metafor kullandığımızın. Onlar ölü metaforlar dediğimiz metaforlardır. Yani değil mi? Kapının kolu deriz, masanın ayağı deriz. Esasında ne kapının kolu vardır, ne masanın ayağı vardır. Bunu biz kendimiz ona e, projekte ederiz. Yani o nesneye kendimiz zihnimizden projekte ederiz. Metaforlar buna yarar. Yani ama metaforlar ay ışığı gibidir. Yani bir yeri aydınlatırken başka tarafları karanlıkta bırakırlar. Bu da bize sıkıntı. İşte analitik felsefe geleneği o yüzden sürekli dili tedavi etmek ister. Şimdi bu tarz bir dil tartışmasını yapabilmek istiyorsanız felsefe bilmek zorundasınız. Yani felsefeyle bu yüzden ilgilenmek zorundasınız. Esasında yani sosyal bilimlerin her departmanında en azından bir felsefeye giriş ve felsefe tarihi dersi olmalı. Ya da mesela sizde var mı bilmiyorum. Ya da Türkiye'de var mı hocam? İşte Türk dili bölümlerinde hermenötik dersi. Ha, mesela Türk dili bölümlerinde hermenötik dersi bence olmalıdır. Ben bunu hukukçulara da söylüyorum Anadolu'ya geldiğimde Anadolu Üniversitesi'ne. Yani içinde hermenötik dersinin olmadığı bir hukuk fakültesi bana garip geliyor. Ee, neden? Çünkü bu yorum, yani bir şeyi nasıl anlayacağız, nasıl yorumlayacağız, dille ilişkiyi nasıl kuracağız? Çünkü bu dil eğer logosla dediğimiz gibi düşünceyle doğrudan bir bağ varsa, yani Diliniz kadar düşünebilirsiniz. Dilinizle düşünebilirsiniz. O yüzden dil bir araç değildir. Yani mükemmelleştirilemez. Sizin ona tabi olmanız gerekir. E, dile tabi olup dille ilişkiye girmek için felsefeye ihtiyacınız var. Yani Heidegger'in çok sevdiğim bir cümlesi vardır. Heidegger şunu der. Yani bu sanki modern linguistik ve filoloji departmanları için söylenmiş bir söz. Şunu söyler: dille ilgili malumat toplamak bir şeydir. Bu önemli bir şeydir, önemsiz demiyorum. Dille ilgili malumat toplamak bir şeydir ama dille tecrübeye maruz kalmak çok başka bir şeydir. Dille tecrübeye maruz kaldığınız zaman felsefenin alanına girersiniz. Ve hani dilin gerçeklikle, dilin işte adların nesnelerle ilişkisi üzerine, efendime söyleyeyim dille düşünce ilişkisi üzerine, bunun üzerine çalışacağınız zaman ister istemez felsefenin alanına girersiniz. O yüzden modern sosyal bilimlerin kendilerini dizayn ederken oluşturdukları bu departmanlar arasındaki ayrım esasında hayırlı bir ayrım değil. Şimdi şunu kabul etmek lazım. Bu departmanlar fonksiyonel. Bir fonksiyon görüyor. Yani Türk Dili bölümünün olması, sosyoloji bölümünün olması, psikoloji bölümünün olması bu bir yere kadar fonksiyonel. Ama bu ayrımların, bu sınırların sanki Tanrı kelamıymış gibi çok abartılı bir şekilde aşılamayacak kutsal sınırlar olduğunu düşündüğünüz zaman bu departmanlar arasındaki ayrım disfonksiyonel bir hale gelir. Yani işe yaramadığı gibi işe yarar bir şey çıkmasını da sabote eder. Çünkü şöyle düşünün, yani bu departmanlar yokken ne vardı? Yani tarih departmanı yoktu ama Herodot vardı. Şimdi Herodot tarih yapmak için mi tarih yazdı? Ya da Herodot mesela bir açıdan baksanız ilk antropolog mu diyeceksiniz? Yunanistan'dan çıktı ve bütün bir Orta Doğu'yu geçip Mısır'a gitti. Antropolog muydu? Değildi. Herodot sadece geziyor ve yazıyordu. Homeros. Homeros şair miydi? Homeros mitoloji mi yazarı mıydı? Homeros filozof muydu? Homeros bunların hepsiydi. Herakleitos. Herakleitos frag, fragmanlar halinde poetik bir dille yazdı. Yani belki de şiir yazdı diyebiliriz. Herakleitos şair miydi, filozof muydu? Yani daha yakın zamanlara gelin. Atıyorum Albert Camus. Ya Albert Camus'un Vebasını okuduğunuzda romancı Camus ile mi karşılaşıyorsunuz? Ya da Albert Camus'un e, Baş Kaldıran İnsanını okuduğunuzda da filozof Camus ile mi karşılaşıyorsunuz? Ya da Camus şöyle mi yazıyordu? Ben bugün romancıyım ve roman yazacağım. Bugün filozofum, felsefe yapmam gerekiyor. Yani bu departmanları onu anlamak için biz tasnif ediyoruz. Bu tasniflere ihtiyaç var, reddetmiyorum ama tasniflere inandığınız zaman saçma bir hal alıyor. Ben açık söyleyeyim. Ben yani Derrida gibi düşünüyorum. Ee, edebiyat, yani üst düzey iyi yapılmış bir edebiyat, yani Dostoyevski ayarında bir edebiyatçıysanız, Kafka ayarında bir edebiyatçıysanız, Bu tarz bir edebiyat bana göre en üst düzey felsefe yapmanın yoludur. Yani Rilke gibi bir şair, Hölderlin gibi bir şair üst düzey felsefe yapmaktadır artık. Neden Heidegger Hölderlin üzerine kafa patlattı o kadar? Sebebi bu. Çünkü Hölderlin ya da Kleist ya da Rilke gibi şairler gerçekten bir süre sonra hakikatle ilişkiye giriyorlardı. Şimdi sanatın ya da sanat eserinin önemi nerede? Değil mi? Bizi hakikatle tecrübeye davet etmesinde. Hakikat hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yani ben de burada hakikat hakikat deyip duruyorum ama hani somut bir şeymiş gibi bahsediyorum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama en çok buna yaklaşan, yani hakikat hakkında bize bir fikir sahibi verebilecek ya da bir şey hissettirecek adamlar mesela bu tarz edebiyatçılar. Hani şiir, siz bakmayın o Twitter'da, Facebook'ta sürekli paylaşılan şiirlere bakmayın. Yani Turgut Uyarlar, Edip Canseverler vesaire. Şiir sadece o değil. Yani ah canım yanıyor, vay güzel sevgilim, hayat ne güzel, bahar, çiçekler. Şiir sadece güzel söz söyleme sanatı değil ki. Yani Rilke'nin Duino adlarını okuduğunuzda başka bir alana geliyorsunuz artık. Yani hayatın sınırlarında durup orada hakikate yüzünüzü dönüyorsunuz. E şimdi bu durumda ben zaten edebiyatla felsefe arasında ayrım görmüyorum. Yani, yani tabii ki bir ayrım var. Yani bunu yok sayıyor değilim, çılgın değilim o kadar. Ama hani üst düzey edebiyatla üst düzey felsefenin kesimi. Mesela Nietzsche. Bilmiyorum hiç Nietzsche okudunuz mu? O kadar şairane bir üslubu vardır ki, o kadar metaforik, çılgın ve uçuk metaforlarla yazar ki. Mesela şunu söyler, der ki ancak uçurumun kenarında dans eden bir tanrıya inanırım. Ya böyle felsefe yapıyor mesela. O zaman hani o düzeye geldiğinizde artık Rilke ile Nietzsche'nin yaptığı şey arasında bence bir fark kalmıyor. Yani sadece biz modern zihnin e, ya da modern rasyonelitenin mağdurları olan bizler, yani zihni modern rasyoneliteye mahkum olan olmuş bizler, Rilke okurken şiir, Nietzsche okurken felsefe okuduğumuzu düşünüyoruz. Bunu yaparken nasıl yapıyorlar? Artık bunu savunuyorum. Bunlar dille çok çok bizim yani gündelik kullanımımızla e, hissetmediğimiz bir tecrübeye giren adamlar. Yani bunun üzerine biraz bir şeyler söyleyeyim. Yani biz de hepimiz cümle kuruyoruz ama dil sadece hani o en dandik linguistik kitapları şeyle başlar ya, dil iletişim aracıdır. Dil düşüncenin aracıdır. Bir kere dil araç değildir, onu atalım. İkincisi iletişim dilin fonksiyonlarından bir tanesidir. Hiçbir şey sadece tek bir fonksiyonla indirgenemez. Dil bütün fonksiyonlarından daha fazla bir şeydir. Yani iletişimse iletişim kurarsınız. Bunun için dile de gerek yok. Yani dil olmadan da iletişim kurarsınız. Yani dilin belirsizliği de iletişimi sabote eden bir şey değil, onu söyleyeyim yani. Yani o kadar böyle dil belirsiz, Tanrım bana bir bardak su ver dedi, acaba ne demek istiyor, bunu yorumlamalıyım, aşırı mı yorumluyorum, su mu istedi, su istemedi mi? O kadar belirsiz bir şey değil. Yani bu şekilde dili kullanırsanız hepimiz bu şekilde kullanırız. Bana bir bardak su ver, ekmek ver, sınavda ne soracaksınız hocam? Bu şekilde birbirimizi anlarız.
Ama dille bir başka düzlemde tecrübeye maruz kalmak, o işte hani Nietzsche'nin, Rilke'nin yaşadığı bir tecrübe. O işte yine hapishane ve özgürlük metaforlarına dönersek, dilin en iyi kullananlar, dille en fazla tecrübeye maruz kalanlar, esasında dile en fazla tabi olanlar, dile en fazla boyun eğenler. Yani dilin iradesine o kadar boyun eğip kendisini o kadar açıyor ki o dilin en üst düzey kullanımına vakıf oluyor. Sanki dil onu ödüllendiriyor. Hani böyle çok masalsı ve metaforik anlatıyorum ama bunu hissediyorum yani. O kadar itaat ediyor ve dile kendisini o kadar açıp o kadar teslim oluyor ki o dil kendisini onda bahşediyor ve ortaya çıkan şey Duinhout'lar oluyor. Ortaya çıkan şey böyle buyurdu Zerdüşt oluyor. Ve orada siz ilk defa hakikate bir yerinden yaklaşıyorsunuz. Bana göre dil, felsefe ve edebiyatın arasındaki ilişki işte böyle bir ilişki. Düşünce burada mümkün. Bunlardan birinin olmadığı, birinin eksik olduğu bir düşüncenin düşünce değeri taşımadığını düşünüyorum. Yani bu bizim modern sosyal bilimlerde bence böyle. Yani mesela bir sosyolog olarak neden edebiyatla ilgileniyorum? İşte bundan edebiyatla ilgileniyorum. Bir sosyolog olarak neden felsefeyle ilgileniyorum? Bundan felsefeyle ilgileniyorum. Eğer düşünce üreteceksek ya da üretilmiş düşünceyi anlayıp nüfuz edeceksek bizim de o teçhizata sahip olmamız gerekiyor. Türkiye'de dil çalışmalarının güdük kalmış olmasının, ihmal edilmiş olmasının yarattığı en büyük handikap bu. Yani bu tarz çalışmalarda bahsettiğim şey de şu değil. Yani Saussure bunu dedi, Wittgenstein şunu dedi. Hani yemek yerken konuştuk ya, alıntıları alt alta sıralayıp araya da bir takım uygun bağlaçlar koyup hani böyle metinlerden bahsetmiyorum. Hani gerçekten dille tecrübeye maruz kalacak kadar gözü kara, cesur, bu kadar çılgın adamlara ihtiyaç var. Çünkü bizde bu yok. Yani mesele sadece güzel bir cümle kurmak, fiyakalı bir laf söylemek değil. Bu dille tecrübeye maruz kalıp edebiyatın felsefeyle o aynı hale geldiği ana gelmek. Bu zor. Yani bunu zaten yeryüzünde de yapabilen çok fazla adam yok. Yani binlerce adam yok. Onlarca isim var. Yüzlerce yok. Onlarca isim var. Bizde ne kadar var? Acımasız olmak istemiyorum. Burayı geçiyorum. Ama dediğim gibi yani dille tecrübeye maruz kalacaksak dilin neliği üzerine düşünmeliyiz. Bu yüzden de dilin neliği üzerine düşünmek demek dili bir araç olarak görmek değildir. Yani dilin hmm, o büyüsüne kapılmaktır. O büyüsünün içerisinde kaybolmaktır. Bunun için bir dil estetiği gerekir mesela. Dil kaygısı olması gerekir. Abi, yani Üzülerek de olsa söyleyeyim ama yani ben mesela en içimi acıtan şey benim, hani birçok Türkçe'de çeviri, makale ya da kitap okuduğunuzda Türkçenin kötü kullanımı hepimizin içini acıtır. Yani siz bir de bunun profesyonelisiniz, uzmanısınız. Sizin de içinizi acıtıyordur. Ama benim içimi en çok acıtan dil hakkında yazılan metinlerin dilinin çok kötü olması. Mesela işte gündüz konuşuyorduk yine, o Ricoeur'ün çok güzel bir metni vardır, On Translation diye, tercüme hakkında. Mesela o kitabın kötü çevrilmesi, bu çok acıtıcı bir şey. Bunun için bir başka zihin oluşturmamız gerekiyor. Bir başka zihne ihtiyacımız var. Yani modern akademik disiplinler anlamında. Yani mevcut akademik departmanlarımız buna izin vermiyor. Yeni bir oluşuma, yeni bir paradigmaya ihtiyaç var. Ee, Batı'da bunu yapan adamlar var. Ama her zaman geriden gitmenin handikapı da bu. Burada yapamıyoruz. Yani şimdi Batı'da mesela Derrida diye bir adam var. Okursanız göreceksiniz ya da okuduysanız bilirsiniz. Derrida'ya ne diyeceksiniz? Filozof, siyaset felsefecisi, sosyolog, linguist, dil bilimci, hepsini diyebilirsiniz. Ama e, bu tarafta bunun muadilleri yok. Yani yapabileceğiniz bir şey de yok. Dilin teknik analizleri, dilin teknik incelemeleri, ekler üzerine çalışmak, kökler üzerine çalışmak ya da işte sosyolinguistiğin kötü ürünleri. Yani Ankara'nın işte daha düşük gelirli bir mahallesindeki ilkokul çocuklarının kullandığı kelimeler, işte daha üst düzey bir kolej öğrencilerinin aynı sınıftan, aynı yaştan onların daha geniş bir vokabülerle konuşmaları. Bunu ölçüp testler uygulayıp ondan sonra bunları alt alta sıralamak. Esasında bu en amiyane tabirle malumun ilamı. Yani bunu orta zekalı biri de tahmin edebilir. Yani düşük bir sosyal sınıftan ve düşük bir eğitim grubundan gelen birinin daha üst düzey bir ekonomik ve eğitim grubundan gelen birine göre dili kullanamayacağı aşikardır. Sosyolinguistik çalışmaları Türkiye'de bundan ibarettir. Ama bence dilin neliği sorusu, dili bizim için bu kadar önemli kılan şey, yani ve dile ihtiyaç duymamız. Yani bu dili belki de iyi kullanamadığımız için iyi düşünemiyoruz. Yani bu sorular bana göre hala cevapsız. Hala cevabını bekliyor. Hala hani Tanpınar diyor diyor hocam, Türk romanı romancısını bekliyor. Ya belki de Türkiye'deki linguistikte linguistini bekliyor. Felsefecisini, felsefede filozofunu bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Yani başka da aklıma bir şey gelmiyor şu an için. Bir sigara molası verelim. Ondan sonra siz sorarsanız cevap veririm. Teşekkür ederim.
Valla yani belki, hayır hayır hayır, kazık olsun diye değil.
Yok, biliyorum ama Şey
Hayır.
siz bunun üzerine bayağı düşünmüşsünüz.
Sesli düşündüm mutlaka da sesli düşünesin diye, sesli düşün istiyorum tabii.
Hı, yani
Sesli düşünürken sen biz de faydalanırız. Tabii ben doktora tezini okudum ve kullandım. Dilin belirsizliğini biliyorsun.
sağ olun, sağ olun.
Ee, orada konsensus meselesi var ya, yani kavram, nesne ile e, ismi arasında biz o kelimeyi niye o nesneye veririz meselesi.
Hı hı.
Bunu bir, e, bu meseleleri e, dikkatle oradan takip etmiştim. Bir başka şey bu cennetin dili meselesi. Benjamin'in e, Alman romantizminde eleştiri kavramı vardır ya, hani doçentlik çalışması galiba, Türkçe'ye de çevrilmişti. Orada mesela e, çeviride metnin birebir çevrilememesinin mümkün olmadığını, fakat birebir çevrilememesinin iyi bir şey olduğunu da söyler.
Hı hı. Hı hı.
Yani senin dediğin mesele, burada belirsizlik bir kargaşa meselesi değildir anlamında söylüyor.
Hı. Tabii.
Ya da kaos diye düşünmemek lazım, felaket diye düşünmemek lazım. Çünkü cennette Tanrı'nın dili muhtemelen e, nesne ile kelime arasında literal birebir bir e, anlam örtüşmesiydi.
Hı hı.
E, Babil mitini öyle yorumlama da tabii ki bu konuyu açıklayabilir. Ama dilin içinde işte o metafor, imaj vesaire gibi bir takım ayrı e, yapılar var. Biz dil oyunlarını, aynı konuya Wittgenstein'e geri dönüyorum, bir edebiyat metninde, Tanpınar'ın bir hikayesinde, Kemal Tahir'in bir romanında ya da işte ne bileyim Orhan Pamuk'un bir romanında göstermek istesek Wittgenstein'in kastettiğini nelere bakabiliriz? Bir felsefeci olarak. <laughs>
Devam edin, güzel gidiyordunuz esasında.
Korsan dilleri oldu.
<laughs> Yok, çok harikulade oldu. Şey yani <clears throat> bunun üzerine düşünmem gerekiyor. Ama şeyden başlayayım mesela, şu oyun meselesinden başlayayım. Yani o önemli bir şey. Ben demin konuşmada ben onu hiç biraz çok şey geçtim. Teğet geçtim.
Şunlar çok isabetli ve özür dilerim bak.
Hı? Ay estağfurullah.
Şimdi açarken kapatır aslında.
Evet.
Bunu bunu Tanpınar'da görmüştüm ben.
Gösterirken saklar.
Yani bir gün batımını anlatırken aslında kazıyor. Yani hakikaten kazıma yapıyor. Bir şeyi bir şeye benzeterek sürekli devam ediyor. Bu açtığını zannediyor. Açarken kendiliğinden kapanıyor. Bu da bizim klasik e, metinlerimizdeki zaman algısına benziyor mesela. Kerem ile Aslı hikayesindeki. Ve Bergson'a zaman açılıp kapanan bir şeydir gibi. Anlam